Değerli dostlar, herkese selamlar, saygılar. Geçtiğimiz günlerde bizi takip eden bir dostumuz, arkadaşımız Memur Çiftçi kanalında sadece fındıkla alakalı videolarım olacak. Bu kanalın konusu sadece fındık mı diye şeklinde bir soru sormuştu. Ben de ona şunu söylemiştim. Evet, genellikle fındık olacak ama sadece fındık olmayacak. Yani çiftçi tanımına giren her şey olacak. Biz çiftçilik anlamında neler yapıyorsak hepsi olacak. Çiftçiliğe dair, köy yaşamına dair zaman zaman farklı konular da olacak. Daha önce bir videoda böyle küçük bir alanda, küçük bir kümesim olduğunu, küçük bir alan içerisinde gezen tavuklarım olduğunu söylemiştim, bahsetmiştim sizlere. Bugün bu tavuklarımla alakalı bir konu olacak. Tavuk yetiştirenlerin bildiği bir konudur. Mart-Nisan aylarından sonra tavuklar genelde gurk olur. Yani o Allah'ın verdiği üreme içgüdüsüyle, o annelik içgüdüsüyle tavuklar yumurtaların üzerine, folluktaki yumurtaların üzerlerine gelirler, yatarlar. Biz de e, bu şekilde ilk gurk olan tavuğumuzu kuluçkaya yatırdık. Şu an başka bir yerde e, o yirmi bir günün dolması bekleniyor. Ancak e, zaten e, alanımız dar. Birden fazla tavuk gurk olduğu zaman bu tavukların hepsini de kuluçkaya yatırdığınızda e, o civcivleri yetiştirecek alanımız da yok. Yani açıkçası buna zamanımız da yok. E, bizim kapasitemizin üzerinde oluyor. Birinci sıkıntı bu. İkincisi de e, sürekli gurk olan tavuklar yumurtadan da kesiliyor, yumurta verimi de düşüyor. E, dolayısıyla hatta e, şu an göstereceğim size birazdan. Folluğumuzun içerisindeki tavukların üzerinde şu an bir tavuğumuz gurk yatıyor. Diğer tavuklar gelip orada yumurtasını da yapamıyor. Şurada gösterebilir miyiz? Kenara köşeye yumurta bırakıyorlar. Yani bu gibi durumlar nedeniyle tavuk yetiştirenler farklı yöntemlerle bu gurk tavukları soğutma e, yöntemleri kullanırlar, yaparlar. Ben de kendi uyguladığım yöntemi göstereceğim size bugün. Gayet etkili de bir yöntem. iki üç senedir bu şekilde yapıyorum. Yine bunu ben de internette görmüştüm bir abimizin anlatımından. Şimdi şöyle bir alan yaptım ben. Şuradan gösterelim. Şu şekilde bir kutu gibi, bir sandık gibi bir şey yaptım. Yalnız sandığın önü açık olacak. Burada bir tel var. Yani içerideki tavuk dışarıdaki diğer tavuklarla e, arasında kapalı olmayacak. Görecek diğer tavukları. Ve buraya alıyoruz gurk tavuğumuzu. Burada yaklaşık bir iki üç gün kaldıktan sonra o tavuk e, ta, e, soğuma tabir ettiğimiz soğuyor. Yani gurk olma e, dönemi bitmiş oluyor, bitiyor. E, yaz döneminde de insanlar e, belki bilirsiniz tavukları ıslatırlar böyle, komple ıslatırlar. Çok sıcak günlerde onu ben de yapıyorum ama şu an henüz havalar o kadar ısınmadığı için herhangi bir ıslatma işi yapmayacağım. Zaten iki günde ben tavuğun soğuyacağını düşünüyorum. Tavuğa hiçbir zarar vermeden sadece onu ayrı bir yere alarak, yumurtalardan uzaklaştırarak işte o annelik içgüdüsünün, üreme içgüdüsünün biraz dağılmasını bekliyoruz iki üç gün. Ee, şöyle göstereyim ben size. Evet arkadaşlar, diğer tavukların kıyısına, köşesine yaklaşarak yumurtladığı yumurtalara bakın böyle. Gurk olan hayvan sahipleniyor. Üzerlerine yatıyorlar. Ama dediğim gibi kızım, kızım bakın ayrılmak istemiyor. Bakın şu tavuk yumurtlamış veya yumurtlamak için bekliyor büyük ihtimalle. O da bu yumurtaları sahipleniyor. Şöyle alıyoruz. Yavaşça. Burada e, hazırladığımız alanda suyunu bırakıyoruz. Aralıklarla yemlerini takviye ederek buraya bırakıyoruz. Şöylece üzerinde kapatıyoruz. Şu şekilde kaçmasın. Bıraktık. Evet, üzerine bir ağırlık da koyuyorum. Tavuk burada iki üç gün ayrı bir yerde kalıyor. Ee, işte horoz e, zaman zaman geliyor. Diğer tavuklarla teması oluyor. Hayvan e, bulunduğu ortamda yumurta olmadığı için hızlı bir şekilde e, o gurk dönemini atlatmış oluyor. Bakın horoz şu anda onu bir nevi dışarı davet ediyor gibi. Bu bu şekilde birkaç gün zarfında sonuçlanmış oluyor ve gurk tavuk bu şekilde soğumuş oluyor. Bakın şu anda bile gösterebilirsek dışarı çıkmaya zorluyor. Yani az önce hareketsiz şekilde yumurtanın üzerinde duran hayvan şu an dışarıya çıkmaya zorluyor. Böyle basit, hayvana hiçbir şekilde zarar vermeden bu dönemi atlatmış oluyor hayvanda. Daha sonra tekrar bir kısa süre sonra yumurtlama periyoduna hayvan geri dönüyor. Bu şekilde eğer bizim gibi fazla bir alanınız yoksa, çokça tavuğunuz gurk oluyorsa bu yöntemle onları soğutabilirsiniz. Bugün de böyle farklı bir paylaşım olsun, farklı bir bilgi olsun dedim. Farklı konularla, çiftçiliğe dair farklı konularla yine bu kanalda paylaşımlar yapacağız ömrümüz olduğu sürece. Teşekkürler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.